Ermenistan'ın yirmi altı Eylül iki bin yirmi sabah saatlerinde dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın askeri birlik ve mevzilerine, sivil yerleşim birimlerine gerçekleştirdiği saldırılar düşmancadır. Yeni bir kanlı sayfanın açılması demektir. Tovuz bölgesinde sivillerin hedef alındığı saldırının ardından artan gerilimler sıcak çatışmaya dönüşmüş. Zulüm ve terör yöntemlerinin kimin tarafından kullanıldığı da iyice netleşmiştir. Emperyalizmin maşası Ermenistan'ın yirmi beş yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihinde gerçekleştirilmiş olduğu yüz altısı kadın, seksen üçü çocuk, altı yüz on üç, altı yüz on üç Azerbaycan Türk'ünün hayatını kaybettiği Hocalı katliamı ardından işgal ettiği Türk topraklarına yerleşme ve yuvalanma emelleri Karabağ meselesinin adil ve hakkaniyetli şekilde çözüm hedeflerini sekteye uğratmıştır. Bozgunculuk yapan, uzlaşmaya kapalı duran, barışa yüzünü dönen, masadan kaçan, sivil ve masumlarının kanını döken ülke Ermenistan'dır. Tarihin her aşamasında Türk'ün düşmanı her milletle ortak hareket etme kabiliyeti olan Ermenistan'ın sicili Türk düşmanlığı ile vahşet ile doludur. Kurtuluş Savaşı döneminde Doğu illerimize yapılan soykırımlar hatırımızdadır. Osmanlı Devleti'nde milleti sadıka olarak adlandırılmış olmalarına rağmen Ermeniler Osmanlı'nın zayıflaması ile bölgede kendilerini emperyalist devletlerin ellerine bırakmış ve isyanlarla bulundukları bölgelerde çoluk, çocuk, yaşlı demeden katliamlarda bulunmuşlardır. Erzurum, Kars ve Van illerimizde ortaya çıkartılan iki yüz toplu mezar Ermeni zulmünün dünyaya ispatı belgelerdir. bin dokuz yüz on dört yılından başlayıp bin dokuz yüz on beş yılına kadar süren bu zulümler Osmanlı Devleti'nin çıkartmış olduğu tehcir kanunu ile son bulmuştur. Fakat ne aymazlıktır ki Ermeni lobisi tüm dünyada bu katliamları unutturmaya ve tüm dünyaya kendini haklı çıkartmak amacıyla tehcir kanunu ile katliama uğradıklarını söylemektedirler. Hatta bu hususta her emperyalist ülkeye bu tehcir göç olaylarının katliam olduğunu kabul ettirmeye çalışıp anma programları düzenlemektedirler. Tüm bunlar olurken Türk devleti yetkililerinin gelin arşivlerimizi açıp olayları bilim adamlarının, tarihçilerin incelemesine izin verelim demelerine rağmen hiçbir haklı yanlarının olmadığı gerçeğinin ilan olacağını bildikleri için bu tekliflerin hiçbirini kabul etmeyip masadan kaçmaktadırlar. Bu acıları unutmak mümkün değildir. Tarihsel süreç içerisinde Ermenistan Türk düşmanlığını bu sefer bin dokuz yüz doksan iki yılında Hocalı'da Dağlık Karabağ bölgesinde bir kez daha sergilemiştir. doksan bir yılında Rusya'nın desteğiyle Ermenistan, Azerbaycan topraklarını işgal etmeye başlamış ve her girdiği yer Türkleri katletmekten de geri durmamıştır.
doksan bir yılında Dağlık Karabağ bölgesi içerisinde yer alan Hankendi, doksan iki yılında Şuşa ve Hocalı kentleri tüm dünyanın gözleri önünde işgal edilmiştir. Hele ki yirmi beş yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihleri tarihe Hocalı katliamı olarak geçmiştir. Evlerinde uyudukları sırada binlerce Azerbaycanlı Rus birliklerinin desteğiyle Hocalı şehrine giren Ermeni askerlerinin tank ve silah sesleriyle uyanmış ve sivil olmalarına rağmen katliama maruz kalmışlardır. Bu yaşanan acılar Ermeni askerlerinin hatıralarında mevcut olup bunlar yazmaktan da hiç imtina etmemişlerdir. Örneğin Zori Balayan bin dokuz yüz doksan altı yılında yayınlanan Ruhumuzun Canlanması adlı kitabında şöyle ifade eder. Ben ve Haçatur ele geçirdiğimiz bir eve girdiğimizde bir eve girdiğimizde şahit olduk. Askerlerimiz on üç yaşında bir Türk çocuğunu pencereye çivilemişlerdi. Çocuk bağırıyordu. Haçatur çocuğun sesini kesmek için annesinin göğsünü, kesilmiş göğsünü çocuğun ağzına soktu. Daha sonra on üç yaşındaki çocuğun derisini yüzdük. Saate baktım, Türk çocuğu yedi dakika sonra öldü. Sonra çocuğun cesedini doğrayarak aynı soydan geldikleri köpeklerin önüne attık. Akşam aynı olaya üç kez daha şahit oldum. Türk çocuklarına yaptıklarından dolayı bahtiyarlık duyuyorum. David Herdian Haç Uğrunda kitabında bataklıktan geçmemiz gerekiyordu. Ancak sabah hava soğuktu. Biz de kendimize ölülerden köprü yaptık. Ben önce cesetlerin üzerine basmak istemedim. Ancak Ohanyan bana korkmamamı söyledi. Adımlarıma dokuz yaşlarında bir kızın sinesine basarak başladım. Ne yazıktır ki kendi anlatımlarının haricinde Hocalı bölgesine birkaç gün sonra gidebilen gazetecilerin çektikleri görüntüler de mevcuttur. Bu görüntüler bugün hala internet ortamında Hocalı Katliamı adı altında bu videolar, bu vahşet sahnelerini izleyebilmek mümkündür. Tüm bu olanların ardından Ermenistan Başbakanlarından Serj Sarkisyan, ki kendisi o dönemde Hocalı'da Hocalı katliamında asker olarak görev yapmış bir kişidir, şöyle ifade eder. Hocalı'dan önce Azerbaycanlılar bizim şaka yaptığımızı sanıyordu. Ermenilerin sivil nüfusa karşı el kaldırmayacaklarını sanıyorlardı. Biz bunu kırmayı başardık ve olay işte bu diyerek sivil halka yapılan katliamı kabul etmiş, bunu aktarmaktan da geri durmamıştır. Bir başka konuşmasında üniversite gençlerine yönelik olarak benim nesil üzerine düşen görevi başarıyla yerine getirdi. doksanlı yıllarda vatanımızın parçası Karabağ bölgesini düşman elinden kurtardık. Her neslin bir görevidir. Sizin de göreviniz Ararat'tır diyerek Hem Karabağ'ın işgal sürecinde sivillere yapılan zulmü hem de Ararat diyerek Ağrı Dağı ve çevresinin yani Türkiye üzerindeki kirli emellerini aslında ifade etmiştir. Bunlar geçmişteki acılarımızdır ve hala hatıralarımızdadır, diridir, unutulmayacaktır. Bugün yaşanan Azerbaycan-Ermenistan geriliminin temelinde bu yaşanmışlıklar vardır. İşgal edilen Azerbaycan topraklarının azatlık, özgürlük mücadelesi verilmektedir bugün. Ermenistan son olarak yirmi altı Eylül'de Tovuz bölgesindeki sivil halka yaptığı saldırıyla bardağı taşırmış ve topyekün Azerbaycan ordusunun kendi toprakları olan işgal altındaki Dağlık Karabağ bölgesinin geri almak için mücadelesine imkan tanımıştır. Artık her şey meydandadır. Türk milletine karşı düşmanlık besleyen tüm odakların Kafkasya'dan Orta Doğu'ya, Akdeniz'den Balkanlara kadar sürekli kriz çıkarmak ve kaos üretmek maksadıyla faaliyet halinde oldukları anlaşılmaktadır. Ermenistan'ın alçak saldırısını, Akdeniz ve Ege'de oynanan şirret oyunlardan, Libya, Suriye ve Irak'ta sahnelenen emperyalist projelerden ayrı düşünmek, ayrı değerlendirmek geldiğimiz bu aşamada imkansızdır. Ülkücü hareket iki devlet tek millet halinde geleceği kucaklayan Türkiye-Azerbaycan arasında var olan tarihi ve kültürel dayanışma ve yardımlaşmanın hiçbir gücün mütecaviz niyetin karşısında geri, geri adım atmayacağı inancındadır. Kalbimizin soydaşlarımızla birlikte attığını bu vesileyle ilan ediyoruz. bin dokuz yüz doksan iki yılında Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in emriyle Azerbaycan Karabağ Savaşı'nda gönüllü olarak görev alan büyüklerimizin oluşturduğu Rüzgar Birliği ruhu hala dipdiridir. Gerektiği takdirde Ermeni vahşetini dindirmek, işgale son verdirip azatlık için topyekün rüzgar olup esmeye, fırtına olup yıkmaya Türk gençliği hazırdır. Karabağ Türk'ündür, Türk vatanıdır. Yegane gayesi Türk düşmanlığı olan Ermenistan'ın ve kiralık silahlı unsurlarının Türk milleti karşısında tutunma ihtimali yoktur. Kanımızla, canımızla, varlığımızla Azerbaycan'ın yanındayız. Ne mutlu Türk'üm diyene.